Evet, ekran kaydını başlatmış olduk şimdi. Evet, bugün kısmet olursa sizlerin İLİTAM için hazırlamış olduğu Bayburt Üniversitesi'nin Arapça bir kitabına bir giriş yapacağız. Öncelikle kitabımız güzel. Yani diğer İLİTAM'lara nazaran kolay yanları da var, güzel yanları da var, zor olan yanları da mutlaka var ama benim için yani en dezavantajı diyelim ilk bakışta böyle daha birinci ünitede, yani daha birinci ünitede kelime çeşitleri gibi önemli bir konu. Bu çoğu Arapça kitabında, çoğu nahiv kitabında ilk konular arasında zaten kelime çeşitleri. Bunda bir sıkıntı yok. Ama ilk konuda bununla birlikte bu işaret isimleri konusunun neden acaba bir araya alındığını, anlatılmak istendiğini pek anlayamadım. Çünkü ikisi arasında dağlar kadar fark var. Çoğu kitapta belki ikinci ciltte yer alıyor işaret isimleri ama sizin kitabınızda kısmetimize daha kitabın ilk başında kitap bize bu işaret isimlerini öğretmeye çalışacak. Şöyle bir baktığımız zaman biz bu birinci dersimizde neyi öğreneceğiz? Ona şöyle bir bakalım. İsim, kelime çeşitleri 3 tane biliyoruz ki Arapçada. İsim, ismin belirtileri yani alametleri, fiil ve fiilin belirtileri, alametleri ve bilgisayarın türü. Fiillerin türleri, harf ve harfin türleri. Bunların hepsini birazdan göreceğiz. Ve ikinci konu başlığımız işaret isimleri olacak. İşaret isimlerinin türleri, hitap kafı, bunu göreceğiz. İşaret isminin işaret sıfatına dönüşmesi, müşarun ile bu olmazsa olmazımız. İşaret isimlerinin mebni ve muğrab olanları, son olarak da mekana has olan işaret isimleri. Bunları inşallah birazdan hepsini öğrenmiş olacağız. Şurayı geçiyorum. Hedefler bölümünü geçiyorum. Zaten dersimiz bittiğinde bu hedeflerin hepsine inşallah ulaşmış olacağız. Evet, şimdi ses gelmiyor diyenler var. Acaba ses alamayan, başka sıkıntısı olan var mı? Ya da hocam ses gayet iyi diyor muyuz acaba? Sesim net mi? Sesten yana bir sıkıntı var mı?
Sesiniz iyi hocam, hiç problem yok.
Teşekkür ederim. Şimdi eğer internetimiz düşükse ya da evde bizden başka internet kullanan varsa şu an modeme bağlanan, o şekilde internet hızımız düştüğünde sesimiz kesilir. Yani bende de aynısı olursa benim sesim kesilir. Sizin evinizde aynı durum olursa sesim size kesik kesik gelir. O yüzden bunu kontrol edelim. Yani evde şu an başkasının internete bağlanmadığından emin olalım. Evet.
Evet, kelime çeşitleri. Arapçada kelimeler, şimdi şöyle mi yapalım? Yani birebir sizin bu dokümanın aynısını böyle kelime kelime okumamı mı tercih ederiz? Yoksa burada okunanı ben kendim okuyup kendi içimden yani size anladığımı söylememi mi arzu ederiz? Yani kelime çeşitlerini tabii burada yazılanların hiçbirini okumadan da bu konuları anlatabilirim ben ama yani tamam öyle yapalım. Böyle yapalım. Şimdi kelime çeşitleri Arapçada kelimeler isim, fiil ve harf olmak üzere 3 kısma ayrılır. Bundan başka kelime çeşidi yok Arapçada. Yani bu ne anlama geliyor? Herhangi bir kitabı, sizin ders kitabınız olabilir. En zor, en ağır bir Arapça kitabı, tefsiri, fıkıhı, nahivi, sarfı neyse herhangi birini dahi açsak oradaki ibarelere baktığımız zaman orada göreceğimiz kelimelerin tamamı ya fiillerden oluşacak, ya isimlerden oluşacak ya da harflerden oluşacak. Dördüncü bir kelime çeşidi bulunmamakta. Öncelikle ismi tanıyalım. İsim tabii çok daha fazla var. Yani bir Arapça cümleyi incelediğimizde orada isimlerin fiillere nazaran, hele hele harflere nazaran çok daha fazla kullanıldığını göreceğiz. O yüzden bizim için en önemli olan isimler Arapçada. Ama bu en zevkli olan anlamına gelmez. Fiiller çok daha zevkli Arapçada. Bunu ilerleyen derslerde göreceğiz. İsmin tanımına bakalım. Zamanla ilintili olmayan ve müstakil bir anlam ifade eden kelimelerdir. İsimler insan, hayvan, bitki veya cansız bir nesneyi gösteren zamandan bağımsız sözcüklerdir. İsim deyince aklımıza zamanla alakası olmayan kelimeler gelecek. Mesela araba dediğimizde ya da ev dediğimizde geçmiş zamanda ev ya da gelecek zamanda ev ya da şimdiki zamanda ev, bunlar aklımıza gelmez. Çünkü isimlerin zamanla ilişkisi bulunmamakta. Bu da aslında isimle fiili birbirinden ayıran en önemli özellik. İsmin ne kadar zamanla ilişkisi yoksa fiilin de o kadar zamanla ilişkisi olduğunu göreceğiz. Şimdi cümlede isim, fiil ve harf örnekleri diye bir tablomuz var. Hemen bakalım. Zehebe raculun ile suki. Adam çarşıya gitti. Zehebe burada biliyorsunuz fiil, fiili mazi. Raculun isim, ile harf, es-suki de isim. Birazdan neleri göreceğiz? Biz ismi nereden tanıyacağız? Ya da fiili harfi nereden tanıyacağız? Birazdan bunlara bakacağız. Ade Halilun mines seferi. Halil seferden döndü. Bu cümlemiz mesela neylerden oluşmuş bakalım. Ade fiil, Halilun isim, min harf, es seferi isim.
Ene talibun fi kulliyetil ilahiyati. Ben ilahiyat fakültesinde bir öğrenciyim. Ene isim, talibun isim, fi harf, külliyeti isim ve el ilahiyati isim. Gördüğünüz gibi burada üç tane cümle okuduk. Cümleleri ögelerine ayırdığımızda ya harf var, ya fiil var ya da isim var. Dördüncü bir seçenek bulunmamakta. İsmin belirtileri, tabi diğer nahiv kitaplarında ismin alametleri ya da mümeyyizatul isim anil harf vel fiil, ismi fiil ve harflerden ayıran özellikler diye bu konuyu nahiv kitaplarında Arapça karşılığıyla görebiliyoruz. Nedir bunlar? Başına harfi tarif alabilmeleri. Şu el takısı, bakın şurada gördüğümüz el takıları var ya, bunun diğer adı lamut tarif ya da harfut tarif olarak yazmış burada kitabımız. İkisi de olur. Bu sadece ismin başına gelebilir. Mesela nasara fiilinin başına, zehebe fiilinin başına el getirip el nasara, el zehebe diyemeyiz. Evet, şu ene kelimesi harf olarak gösterilmiş. Siz isim dediniz. Hocam ene nedir ene? Ene bir zamir değil mi? Ene ben anlamına gelen bir zamir. Zamirler isimdir Arapçada. Siz bakmayın bunun burada harf olarak, gerçi onu nereden anladınız onu da bilemedim ama ene isimdir. Çünkü zamirdir. Bütün zamirler isimdir. Sonuna tenvin alabilmeleri, defterun gibi, Muhammedun, üstazun, medresetun. Tabi burada merfu olan tenvinler bize örnek olarak verilmiş ama bunların mecrur ve mansup olanları da olabilir. Defteran, defterin gibi ya da Muhammedin, Muhammeden gibi tenvinin üç halini de sadece isimler alabilir. Fiil ve harflere tenvin gelmez sayın hocalar. Üçüncü özelliğimiz başına harfi cer gelebilir. Bu durumda diyor son harekesi kesre olur. Bunu tabi harfi cerin zaten Arapçadaki mantığı budur. Başına geldiği ismin sonunu cer edebilmesi. İsimlerin başına sadece harfi cer gelebilir. Fiillerin başına harfi cer gelmez Arapçada. Yani fi zehebe diyemeyiz. Fil beyti ale şecerati, fil beyti evde, ale şecerati ağacın üzerinde, mines saffi sınıftan, ilel külliyeti de fakülteye anlamında bunları böyle kullanabiliriz. Tabii ki her harfi cerin kendine ait özel manaları var. İsmin başına geldiğinde Bazı harfi cerler bazı isimlerle kullanılmayı özellikle kalıp halinde tercih ediyorlar. O yüzden ismin başına getireceğimiz harfi cere dikkat edelim. Cümlede bize hangi anlam lazım ise ona uygun bir harfi cer getirmeyi tercih edeceğiz. Harfi cerden sonra gelen ismin sonunu da mutlaka kesreli okumak zorundayız. Yoksa bir i'rab hatası yapmış oluruz. İsimlerin bir başka özelliği başına nida harfi gelebilir. Bakın şuradaki ya Ahmedu ya da ya Halilu, ya Veledu gibi bunlar münada konusu. Bu kitapta var mı dikkat etmedim ama olabilir. Çünkü ilitamlarda genelde münada konusu yer alıyor. Bu şekilde harfu nida ile seslenilebilmek, kendisine nida edilebilmek sadece isimlerin özelliğidir. Mesela bir ila harfi cerine ya ila ya da zehebeye ya zehebe diyemeyiz. Başında nida harfi varsa o bir isimdir kesinlikle sayın hocalarım. İsimlerin bir diğer özelliği isim tamlaması, yani izafet oluşturabilir olmaları. Bunu muzaf ve muzafın iley dediğimiz iki ismin yan yana gelmesi, birincisinde el takısı olmaması, ikincisinde el takısı olması ve her zaman muzafın ileyhin mecrur olması diye ilerleyen derslerde yine bunu tekrar ederiz Allah'ın izniyle. Bu konu muzaf ve muzafın iley ve bunu oluşturabilmek sadece isimlerin özelliği Arapçada. Bakın şurada babu saffi, sınıfın kapısı. Babu da isim, es-saffi de isim. Miftahu seyyarati, arabanın anahtarı. Miftahu da isim, es-seyyarati de isim. Hadikatul medreseti, okulun bahçesi. Hadikatu da isim, el medreseti de isim. Sonuna yuvarlak T gelebilir. Bu T'nin adını bilen var mı içimizde? İsimlerin sonuna gelen bu T'nin adını bilen var mı içimizde? Şeceratun, bir ağaç. Mihfazatun, bir cüzdan. Hakibetun, bir çanta. Verdetun, bir gül. Tuffahatun, bir elma. Evet, bu T'nin adı Te'ul merbuta. Bu T'nin adı Te'ul merbuta. Diğer adıyla müenneslik T'si. Kelimenin sonuna bitişir bu kesinlikle. Bu bitişmeden önceki harf, yani bu te'ul merbutadan bir önceki harfin durumuna göre bu şöyle yuvarlak da olabilir. Şu şekilde dik haliyle de olabilir. Bu ikisi de aynı anlamı kazandırır. Hangi ismin sonunda bu T'yi görürsek o bir müennes isimdir ve konumuzla bağlantılı olarak da o kesinlikle bir isimdir. Çünkü bunun bitişmesi bir isim alametidir Arapçada.
İşte ilaya T bitişmez ya da zehebeye bitişmez. Zehebeye bitişen başka bir T var. Onu göreceğiz ama burada bahsettiğimiz müenneslik T'si dediğimiz te'ul merbuta. Evet, buraya kadar sormak istediğimiz bir şey var mı? Eklemek istediğiniz bir şey, sormak istediğiniz bir şey, anlaşılır bir şekilde gidiyor muyuz?
Hocam birazcık daha yavaş anlatabilirseniz benim gibi sıfır olanların anlaması için rica ediyorum.
Evet, burada öncelikle az önce söyledim dersin başında. Burada herkes sıfır. Benim gözümde burada öncelikle herkes sıfır. Onun altını bir daha çizeyim. Şimdi bunları bir kere daha sizin hatırınıza tekrar etmiş olayım. Şimdi biz neyi öğrendik? Son söylediklerimizde biz neyi öğrendik? İsmin alametleri. Yani biz bir ismi ya da bir kelimeyi gördüğümüz zaman bunun isim olduğunu nereden anlayacağız? Ona bakacağız. Başında el takısı varsa ki bu en önemli alameti olacak. Başına el takısı almak ismin en önemli alameti sayın hocalarım. Bu çok önemli. Bir kelimenin başında el takısı görürsek ya da sonunda tenvin görürsek, başına harfi cer almışsa ya da başında bir harfu nida varsa ya da bu kelime muzaf ve muzafın ileyh dediğimiz terkibu idafiyi, izafet terkibini oluşturabilmişse veya son olarak sonuna müenneslik t'si alabilmişse bu kelime biz isimdir diyeceğiz Arapçada. Peki şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Ya ben kelimenin isim olduğunu bilsem ne yazar, fiil olduğunu bilsem bana ne faydası var? Harfse ben ne yapayım? Bu soruyu soranlar varsa içimizde, evet 10 dakika sonra sona erecek uyarısı geldi mi sizde de sayın hocalarım? Ya da sadece bana mı yazdım? Şimdi şunu söyleyeyim. Bizim için neden önemli? Yani isim olduğunu bilmek, fiil olduğunu neden önemli? Çünkü ilerleyen derslerimizde ya da bundan sonraki Arapça hayatınızda isimle alakalı kuralları öğreneceğiz. Fiille alakalı özel kurallar var. Harfle alakalı özel kurallar var. Parantez içinde iraba gireceğiz. İsimlerin irabı farklıdır. Fiillerin irabı farklıdır. Harfler zaten tamamı mebnidir. Onların irabı da farklı ve kolaydır. Yani ben bir kelimenin isim olduğunu anlarsam İsimle alakalı kuralları ona uygulamak isteyeceğim. Fiil olduğunu anlarsam ona göre hareket edeceğim. Harfse duruma göre bakacağım. Bu sebeple ilk baktığınız zaman bir metne oradaki isim, fiil, harfleri böyle beynimiz çok kısa bir sürede algılar. Hepsini teker teker derinlemesine irap eder hale getirmemiz lazım. Bu Arapçanın iyi noktalara ulaşması için şart. O yüzden bu çok önemli ve kolay bir konu. İsmi tanımak, fiili, harfi tanımak bize getirisi çok fazla olacak ilerleyen zamanlarda tabii. Şimdi gelelim fiile. Fiil bizim olmazsa olmazımız, öğrenmişsinizdir. Fiille başlayan cümleye fiil cümlesi, isimle başlayan cümleye isim cümlesi diyoruz değil mi Arapçada? Cümlenin en başında, yani en sağındaki kelime isimse bu bir isim cümlesi. Genelde müpteda haber olarak karşımıza çıkıyor. Bunların hepsini göreceğiz. Ve fiille başlıyorsa da ne olacak? Fiil cümlesi olacak ismi Arapçada. Fiilin tanımına bakalım. Zamanla ilintili olup müstakil bir anlam ifade eden, ne demek müstakil bir anlam? Yani fiil başka bir kelimenin ona bitişmesine ihtiyaç duymadan tek başına bir anlamı vardır fiilin. Ama harfler böyle değil. İsimlerin de müstakil anlamları vardır. Şöyle söyleyelim. Bir isimin tek başına anlamı vardır. Bir fiilin de tek başına anlamı vardır. Ama harflerin tek başına anlamı yoktur Arapçada. Kitabımız buna dikkat çekmek için burada böyle bir ibare kullandı. Zamanla ilintili olup müstakil bir anlam ifade eden. Yani tek başına anlamı var ve zamanla bir bağlantısı söz konusu bir eylem, iş ve oluş bildiren kelimelerdir. Fiiller zaman bakımından mazi, muzari ve emir olmak üzere üç kısma ayrılırlar Arapçada. Peki başka bir fiil var mı hocam Arapçada? Yani bu da bize şu çerçeveyi çizmemizi sağlıyor sayın hocalar. Bir cümleye baktık. Oradaki bir kelimenin fiil olduğunu kanaatine geldik. Yani düşünüyoruz ki bu kelime fiildir bence diye düşünüyorum. O zaman şu ayrımı da yapmamız lazım. Acaba mazi fiil mi, muzari fiil mi, yoksa emir fiil mi? Neden? Çünkü mazi fiilin kuralları farklı, emirin farklı, muzarinin farklı. Mazi fiile bakalım. Mazi fiil, geçmiş zamanda meydana gelen bir eylemi ifade eden bir fiildir. Yani mazi fiil dediğimiz zaman zaten Türkçe'de biz de maziyi geçmiş anlamında kullanıyoruz. Demek ki mazi fiil geçmiş zaman ifade eden fiiller Arapçada. Ne gibi? Ketebe yazdı, Fetaha açtı. Ketebe yazdı. Fetaha açtı. Peki sizce mazi fiil kaç harfli olabilir? Mesela bakın bu soruya cevap vermeden şunu bir örnek vereyim şurada. Mesela ye'kulu bir fiili muzari bakın. Ekeleden olmuş ye'kulu. Yani 3 harfliydi. Başına bir de muzaraat harfi geldi. Birazdan bundan gene bahsederiz. Oldu bize 4 harfli. Demek ki bir fiili muzari için bizim en az 4 harfe ihtiyacımız var. Buradan bunu anlıyoruz. Peki fiili mazi kaç harfli olmalı? Mesela 2 harfli bir fiili mazi olabilir mi? Sizce 2 harfli bir fiili mazi. Mesela medde ya da ferra dediğimde, medde ya da ferra dediğimde bunlar kaç harfli? Medde, ferra. Kaç harfli bunlar? Çok güzel. Bunlar 3 harfli. Çünkü şedde var değil mi? Arapçada şedde demek orada o harften 2 tane var demektir. Aslında ferara'dan olma ferra, medededen olma medde gibi. Bu örneği neden verdim? Şundan yani kendi adımız kadar emin olalım. 3 harften daha az harfli bir mazi fiil görme ihtimalimiz Arapçada yok sayın hocalar. Kesinlikle yok. Buna hemfikir olalım. Peki 4 harfli mazi fiil, 5 harfli mazi fiil, 6 harfli mazi fiil, 7 harfli mazi fiil olabilir mi? Genelde göreceğimiz ketebe, zehebe, fetaha, alime, hasune gibi ekseriyeti 3 harfli olacak. Genellikle 3 harfli olacak. Ama 4 harfli de olabilir. Ekrame gibi 5 harfli olabilir. İnkesara gibi, tekelleme gibi 6 harfli olabilir. İstahrace gibi. Peki 7 harfli olabilir mi? 7 harfli bir mazi fiil. Var mı hiç böyle bir şey duyan? Hocam ömrü hayatım boyunca benim günlerim 7 harfli mazi fiillerin taliliyle geçti diyen var mı içimizde? Evet, böyle bir şey de mümkün değil Arapçada sayın hocalar. Ya 3 harflidir ki genelde 3 harfli göreceğiz. 4 harfli olabilir, 5 harfli olabilir, 6 harfli olabilir mazi fiiller Arapçada. Şimdi gelelim muzari fiile.
Son 3-4 dakikamız kaldı bu arada. Şunları da anlatayım. Çıkıp bir daha gireceğiz çünkü. Muzari fiil. Şimdiki veya geniş zamanda meydana gelen bir eylemi ifade eden fiillerdir. Muzari fiil gördüğünüzde onu iki şekilde tercüme edebilme imkanımız var. Ya şimdiki zaman olarak tercüme ederiz onu ya da geniş zaman olarak tercüme ederiz onu. Ne gibi? Yusaidu, yardım ediyor ya da yardım eder. Yardım ediyor, yardım eder. Aliyun ehahu, Ali kardeşine yardım ediyor ya da yardım eder. Ye'kulul ganemu el uşbe, koyun otu yiyor ya da yer. Bu çok önemli bir konu. Yani size verilen bir fiili muzariye canınız isterse şimdiki zaman anlamı, canınız isterse geniş zaman anlamı verebilirsiniz. Gidiyor ya da gider, bakıyor ya da bakar anlamı vermekte tamamıyla özgürsünüz sayın hocalar. Emir fiile bakalım. Emir fiil muhataptan bir eylemi gerçekleştirmesini istediğimiz fiillerdir. Ne gibi? İftah, aç. Ennafizete, pencereyi aç. İkra, oku. El Kur'an el Kerime, Kur'an-ı Kerim'i oku. Emir fiil benim özel ilgi alanımdır. Emir fiilin şimdi bu kitapta var mı bilmiyorum ama fiil mazinin çekimi, fiil muzarinin çekimini içimizde bilenler vardır. 14 tane malum çekimi olur. Nasara'dan başlar, nasarna ile biter. Ya da fiili muzari yensuruyla başlar, nensuru ile biter. Onun da 14 tane çekimi vardır. Yani mazi fiil 14 farklı kalıpta çekilir. Muzari fiil 14 farklı kalıpta çekilir. Buna nazaran emir fiil sadece 6 kalıpta çekilir. Unsur, unsura, unsuru, unsuri, unsura, unsurne gibi. Emir fiilin çekimi azdır. Azdır ama aralarında en zor olan emir fiilin çekimidir. Bunu da inşallah ilerleyen zamanlarda göreceğiz. İnşallah seveceğiz. Yani emir fiil sevmeye layıktır sayın hocalar. Evet, şeyi burada noktalayalım. Kaydı.